İyi günler arkadaşlar. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğiz. Bugün tekrardan berbat bir piyasaya uyanmış durumdayız. Dün e, piyasalar açısından baskılı bir gün yaşandı ama Bitcoin'in gece saatlerinden itibaren çok sert geri çekilmesi piyasayı alt üst etti. Bundan önce aslında Bitcoin dominans cephesinde ve Ethereum cephesinde önemli bazı dönüş emareleri vardı ama yine maalesef çalışmadı. Dominans özellikle son dönemlerde hiçbir şekilde formasyonların çalışmadığı bir halde yükselişine devam ediyor. Ve bu yükseliş devam ederken de altcoin'leri parçalamaya devam ediyor. Ve günlerdir, yaklaşık yirmi gündür yatay bir seyir içerisinde olan B T C'de de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık bölgeden ayrışma başladı. Günlükte ve haftalıkta sizlere belirttiğim kritik dirençler vardı. Bu bölgeler kazanılmadığı sürece yatay aşağı baskı süreç devam edebilirdi zaten. Yani burada Bitcoin'den çok artık dominans etkisinin ne kadar fazla altcoin'leri ezdiğini görüyoruz tekrardan. Çünkü dominansın pozitif olması dün tekrardan günlükte çok kritik bir yükseliş gerçekleştirdi bu görmüş olduğumuz bölgelerde. Ve sonrasında bugün bunu devam ettirmesi ve B T C'nin bu süreçte düşmesi altcoin'lerde yine devasa ezilmeleri beraberinde getirdi. Herkesin kafasındaki soru şu: altcoin'lerde biz bir ay sezonuna mı girdik? Yani altcoin'ler daha boğa sezonuna girmediler ki ay sezonuna girsinler. Zaten ezici bir baskı devam ediyor. Biz özellikle Trump sonrasında ve Bitcoin halving korelasyonlarını değerlendirirken işte B T C'deki hareketlilik doğrultusunda altcoin'lerde de önemli hamleler gelebilir diye bilgi paylaşımında bulunuyorduk. Çünkü geçmiş verileri tarayarak zaten geleceğe dair öngörülerde bulunabiliyorsunuz. Ama bu döngülerin hiçbiri çalışmadı. Bundan önce A B D seçimlerinden sonraki döngü bile Bitcoin'de çalışmayacak duruma gelecek gibi görünüyor. Çünkü Bitcoin bundan önceki A B D seçimleri gününden önceki gününe hiç geri çekilmedi. Yani A B D seçimleri hangi gün yapıldıysa ve sonuçlandıysa B T C o an hangi fiyattaysa bir daha hiç o fiyatın altına gitmedi. Ama şu an bakıyoruz ki Bitcoin neredeyse o fiyatların bile altına gidecek seviyede. Günlükte bir range alanı söz konusu. dört saatlikte de şu an için bu range bölgesini takip ediyoruz. seksen sekiz bin dokuz yüz bölgesini. Eğer Bitcoin bu bölgeyi de kaybederse burada görmüş olduğumuz gibi tekrardan seksen beş binler ve seksen bir binlere doğru gelebilir. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer unsursa sizlere özellikle de haftalıkta bahsetmiş olduğum ara destek ve direnç bölgesi. Bu bölgenin test edilme olasılığının yüksek olduğunu her zaman belirtmiştim. Ama Bitcoin günlerce oyalanıyordu ve bu bölgeyi test etmedi. E bu görmüş olduğumuz alanlar zaten seksen bir bin bölgelerini gösteriyor. seksen bin bölgelerini gösteriyor.
Eğer Bitcoin bu alanda e, test ederse buralardan tepki alma ihtimali yüksek olabilir. Bu alan eğer aşağı yönlü haftalıkta kırılır ve sonrasında retest sonrasında da altında kalırsa o zaman gerçekten Bitcoin için yolun sonu demektir. Bunu da bilmek gerekiyor. Altcoin'ler açısından bir değerlendirme yaptığımızda altcoin'ler zaten birçok altcoin neredeyse dibin dibine gelmiş durumda arkadaşlar. Yani burada artık burası boğa mı ayı mı demek hiç de doğru bir davranış olmaz. Çünkü son yapmış oldukları zirvelerden sonra bile bakın en basitinden bakıyoruz yüzde doksanlık ezilmeler söz konusu ve bu birçok coin'de böyle. Bu açıdan e, B T C'den çok dominansın toparlanması çok çok önemli. Yani dominansın aşağı yönlü baskılanması açısından söylüyorum bunu. Çünkü eğer dominans aşağı yönlü baskılanırsa bu altcoin'ler için olumlu olacaktır. Mesela birçok coin'de çok sert geri çekilmeler söz konusu. Mesela bakın burada R A I coin'de de çok önemli bir geri çekilme var. Çok da soruluyor. Burada bir üçlü kesişim bölgesi var. bir nokta yetmiş beş alanı. Eğer bu bölgelere gelirse tabii gelir mi bilmiyorum ama buralardan dönme ihtimali yüksek olabilir. Bu coin'de de buraları takip etmek gerekiyor. A B D piyasaları açıldığı zaman eğer B T C'deki bu geri çekilme bir alım fırsatı olarak düşünülürse akabinde tekrardan toparlanmalar görebiliriz. Ama eğer bu düşüş tekrardan tetiklenecekse B T C'deki diğer destek alanlarına ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Dikkat etmek gerekiyor. Çünkü burada da görmüş olduğunuz gibi seksen beş bin bölgelerinde de bir likidite bölgesi var. Buradaki likiditeyi aldı dört saatlikte. Hala yeşil alanı aşağı kırmadı. Burada bir deviyasyon alanı söz konusu. Yani manipülasyon bölgesi buralar arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz alanlarda bu manipülasyon bölgeleri sonrasında tekrardan yeşil bölgeyi kazanabilirse yukarı yönlü hamleler görme ihtimalimiz artabilir arkadaşlar. Bu açıdan yeşil alana dikkat edeceğiz. Bölge korunamasa da seksen beş bin bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü buralardan tekrar tepki alımı bir düşüş gelecekse önce bir tepki alımı sonrasında tekrardan düşüş şeklinde bir ilerleme çok daha sağlıklı olur. Piyasada zaten altcoin'lerde çok fazla ezilmeler söz konusu. Altcoin'lerde eğer dominans negatife dönmeye başarabilirse o zaman tepki alımları gelebilir. Ama dominans negatife geçmediği sürece bu baskı devam edecek gibi görünüyor. Bitcoin için zaten kritik bölgelerimiz belli. Altcoin'ler için de zaten kritik bölgelerimiz belli. Ethereum açısından da kritik direnç üzerinde bir e, hamle geldi ama bölge üstünde kapatamadı. Burada mavi desteğe dikkat etmek gerekiyor. Bu bölgenin kesinlikle kaybedilmemesi gerekiyor Ethereum açısından. Çünkü eğer bu bölge kaybedilirse aşağı yönlü range bölgesi de kaybedileceği için konfirmasyonla aşağı yönlü baskılanma artabilir. Bu açıdan Ethereum'da da mavi bölgeye çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Gün içerisinde ayrışabilen coinler söz konusu ama şu an için dominans bir miktar geri çekildiği için durum böyle. Dominans pozitife tekrardan geçerse bu altcoin'ler için yeniden sert geri çekilmeleri beraberinde getirebilir. Bunlara gün içerisinde dikkat etmemiz gerekiyor. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.